Evet arkadaşlar, voley, rövaşata, ondan sonra kafa golü, onları size bugün uzun uzun anlatacağım. Bu biraz uzun bu video olacak. Uzun video olacak. Hadi geçelim. Mesela defans kaleciden başlayalım. Kaleci yapalım. İlk baş kaleci. Kaleciyi yaptık. Şimdi defans. Defansta yaptık. Şimdi kaldı orta saha. Orta sahayı da yaptık. Forvet biraz uzun olacak. Şimdi kanatlar. Şimdi forvet. Gol. Ah, olmadı. Evet arkadaşlar, nasıl videolar istiyorsunuz? Görelim. 40 abone olmak istiyorum. Şimdi takla yapalım. Takla, yan takla. Oh yeah. Evet arkadaşlar, yorumlara bekliyorum. Bunu normal bir zeminde yapabiliyor musunuz? Ben size sadece göstermek için yatakta yapıyorum. Şimdi şata. Arkadaşlar kanatlardan açan ya da kornerlerden açtığınızda, forvet olduğunuzda şöyle bitiriş yapabilirsiniz. Pardon, olmadı. Şöyle bitiriş, bak sizin için gelsin bu. 90'a rahat. Şöyle de yapabilirsiniz rovaşatayla.
Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Abdülkerim'in açtığı ortayla Icardi'nin attığı kafa golü. Albo. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayınız. 33 aboneyim. 40 abone olalım. Mahalle maçı gelecek. Mahalle maçı bir 14 dakika falan olabilir. İşte hakem olacak, sarı kart olacak, kırmızı kart olacak. Yani hadi 40 abone olalım. Arkadaşlarınıza, annenize, babanıza, yeğeninize, herkese söyleyin. 40 abone olalım. O mahalle maçı gelsin. Hadi arkadaşlar, herkesi mahalle maçında da yenelim.